Adres burası. Hayır içeride olmadı.
Celal yoklar herhalde evde. Hadi gidelim.
Öyle mi dersin?
Hadi gel.
Hayri! Gördüm seni, hadi aç kapıyı. Bak bir şey konuşacağız, bir şey yapmayacağız. Aç haydi. Hayri! Açsana oğlum kapıyı, bak kırdırma bana kapıyı.
Celal saçmalama.
Ya kapıyı açmıyor. Belli ki bildiği bir şey var.
Tamam polis arayalım o zaman.
Polise söylese söylerdi zaten. Sert bir dille konuşmak lazım.
Yavaş.
Hayır. Sen arabada beklesene bayan. Haydi. Hayri! Kıpraşma, kıpraşma. Hayri, ben senden normalde şüphelenmeyecektim. Ama sen çok şüpheli hareketler yapıyorsun.
Ben bir şey bilmiyorum abi. Yemin ederim ben bir şey bilmiyorum.
Ulan madem bilmiyordun, ne yapıyordun kapının arkasında? Hı? İzin versem ağzın burnumu kıracaktın.
Korktum abi. Aziz Türel dediniz. Polis olmadığınıza göre onların peşindeki adamlarsınız.
Sen onların peşinde adam olduğunu nereden biliyorsun?
Konuş öyle. Bak kafana sıkarım oğlum. Yemin ediyorum sıkarım.
Tamam abi, tamam. Birileri geldi marinaya. İsimlerini bilmiyorum. Tekneyi alıp gittiler. İlker Bey sandım ama değildi. Bana da elli bin lira para verdiler görüntüleri silmem için.
Sen de sildin.
Sildim abi, evet.
Kimdi bu adamlar? Bir şey söylediler mi?
Bir şey söylemediler ama garip bir tipti.
Garip derken?
Böyle kocaman şapkası vardı. Adamın biri de şemsiye tutuyordu.
Garip garip işler yapma öyle.
İyi mi içerideki?
İçeride içeride.
Konuşturabildin mi peki, ne diyor?
Konuştum.
Hı.
Savaş almış babanları.
Savaş mı? Allah kahretsin ya, ne istiyor bu adam bizden hala? Almadı mı intikamını bu?
Mahur ben sana söylüyorum. Ama sen bana inanmıyorsun.
Hayır yani önce babamları hapse attırdı, şimdi öldürmeye mi çalışıyor? Celal ne yapacağız?
Önce dua edeceğiz. İnşallah babanlara bir şey olmamıştır. Sonra da gideceğiz yanlarına. Haydi.
Ya bir şey yaptıysa babamlara?
Yapsa haberimiz olurdu. Saklamazdı. Haydi atla.